Neden piyasalar bir günde bu kadar ciddi fikir değişikliğine gittiler? Nedir şu an fiyatlanan? Hemen dönüp V M Yatırım'a Yunus Yurtbakan'a soralım. Yunus merhaba. İstersen önce kısaca bir piyasayı yorumlayalım. Bugünkü ana tema nedir? Piyasalar neden mutlu? Neden risk iştahında artış var? Oradan başlayalım.
İyi yayınlar öncelikle. Öncelikle hani F O M C'nin faiz artışı net bir şekilde bekleniyor. Beklentinin yüzde sekseni sıfır virgül yirmi beş e, baz puan artışın olması e, nispeten az bir e, analiste hani sıfır on sıfır on beş ufak bir artırım olacağını da öngörenler var. Ama genel kanı faizin artacağı yönünde. Burada piyasada şöyle bir yanlış algı da var aslında. Özellikle e, yorumlara, analizlere baktığımız zaman böyle bir algıyı görüyoruz. Fed faiz arttığı zaman dolar değer kazanacaktır. Makroekonomik boyutta bu beklenir ama bunun uzun vadede olması beklenir. Son beş faiz artırımına baktığımız zaman e, üçünde ve dördünde öncelikle doların değer kaybettiğini, aylar sonra yükselişe geçtiğini görmekteyiz. Keza M T R rakamlarına, borsalara baktığımız zaman yükselişe devam ettiklerini görmekteyiz. Yani aslında piyasada çok kötü bir hava oluşmuyor faiz arttığı zaman. Aylar sonrasında bu makroekonomik dengeler nedeniyle yavaş yavaş doların tekrardan değer kazanması beklenmekte. E, bu bağlamda piyasa önceki günlerde biraz daha e, olumsuz havayı yakalarken e, bazı fonların, bankaların veya akıllı yatırımcıların şimdiden pozisyona girdiklerini görüyoruz aslında. E, faiz arttıktan sonra da e, doların bir miktar geri çekilebileceğini, satış dalgasının başlayacağını bekleyen yatırımcılar da az değil. Bundan dolayı bir dolarda geri çekilme ve borsalarda yükseliş görüyoruz.
Peki bundan bahsetmişken biraz da euro dolar konuşalım. Madem öyle bir sıfır dokuzlara doğru bir hareket var. Ne bekliyorsunuz? Fed'in faiz artışını beklediğinizi anlıyorum. Faiz artışının sonrasında ilk tepki ne olabilir? Yoksa bunu belirlemek oldukça güç mü şu aşamada?
Burada tabii ki faiz artışından sonra e, Fed'in yapacağı açıklama da önemli. Özellikle hız çok önemli. Piyasanın genel algısına baktığımız zaman iki bin on altı yılında üç kere faiz artışı beklenmekte. Bununla ilgili bir eğer bir rakam e, verilirse daha iyi veya kötü sonuca göre piyasa algısı olacaktır. Açıkçası kısa bir süre doların değer kazanmasının sonrasında tekrardan e, değer kaybetmesini beklemekteyiz. Yani e, karar açıklandıktan sonra euro dolar bir miktar düşüp sonradan tekrardan yükselişe geçmesi e, beklenir. Kısa vadede baktığımız zaman da yarın akşama kadar bir sıfır dokuz seksen önemli bir pivot noktası. Bu rakamın altındayken hedef bir sıfır dokuz olacaktır. Üzerinde kaldığı sürece de bir on bir lira doğru baskı e, beklenebilir.
Son bir dakikamız dolar T L'de konuşalım istiyorum. Çünkü burada neredeyse üçe yaklaşmıştık. Şimdi yeniden doksan altılara doğru bir hareket var. Aşağıları beklemeli miyiz Fed kararını takiben?
İç tarafa baktığımız zaman e, son günlerde haberler biraz daha e, olumsuzdu. E, özellikle e, Başbakan Davutoğlu'nun yaptığı reform açıklamalarından sonra cari açık korkusu, onun dışında işte e, terör olayları, e, Rusya'yla e, yapılan diyaloglar, bütün bunlar aslında piyasayı olumsuz etkilemekteydi. E, fakat üç seviyesi kuvvetli bir dirençle ve aşılamadığını gördük. E, hem Fed beklentilerinde hem de bu piyasa algısının biraz daha e, rahatlamasıyla dolar T L'de düşüşleri gördük. iki doksan beşe kadar düşebilme gücü var. Bu rakamın altına inip inmeyeceğine bakacağız. Ama e, asıl karar verici Fed olacaktır. Fed'deki algıya göre dolar T L'nin seyrini göreceğiz.
Çok teşekkürler Yunus, kolay gelsin. Venbey Yatırım'ın görüşleri bu şekilde. Şimdi stüdyoya dönelim.